Yeni başlayan ruhların iki tipi vardır. Birincisi ruh dünyasının dışında bir hayata maruz kalma anlamında gerçekten yeni olanlar ve ikincisi de göreceli zaman içinde uzun bir süredir yeryüzünde tekrar tekrar bedenlenmekte olup hala olgunlaşmamış olanlar. Her iki tipteki yeni başlayan ruhların düzey bir ve düzey ikide bulunduklarını saptadım. Benim inancıma göre bugün yeryüzünde insan bedenini işgal eden ruhların neredeyse üçte ikisi hala gelişimin erken dönemlerindedir. Bunun cesaret kırıcı bir bildirim olduğunu biliyorum. Çünkü bu insan nüfusunun çoğunluğunun eğitimlerinin alt basamaklarında işlev yaptığı anlamına gelir. Ancak her taraftan negatif kültürel anlaşmazlık ve şiddetle kuşatılmış dünya nüfusunu düşündüğüm zaman yeryüzündeki alt düzey ruhların yüksek oranı ile ilgili görüşümü değiştirme eğilimine giremiyorum. Bununla beraber her yüzyılın tüm insanlara farkındalıkta bir ilerleme getirdiği düşüncesindeyim. Yıllar içerisinde vaka dosyalarımda deneklerimin ruh düzeylerine ilişkin istatistiksel bir sayıyı hep korudum. Şüphesiz değerler belli bir ölçüde daha alt düzeylerde ağır basmaktadır. Çünkü bu denekler bir bütünü temsil edecek şekilde seçilmiş bir örnek grup değildir. Vakalarımın gelişimin daha alt düzeylerindeki ruhları daha ağırlıklı olarak temsil ediyor olmaları daha yüksek bir olasılıktır. Çünkü onlar hayat içinde yardım almaya ihtiyaç duyan ve haber alma peşinde bana gelen kişilerdir. Merak edenler için vakalarımın tamamındaki ruh düzey oranları şöyledir. Düzey bir yüzde kırk iki, düzey iki yüzde otuz bir, düzey üç yüzde on yedi, düzey dört yüzde dokuz ve düzey beş yüzde bir. Benim küçük örnek grubumu kullanarak elde ettiğim bu değerleri altı milyarlık bir dünya nüfusuna uyarlamanın bilimsel güvenilirliği yoktur. Bununla birlikte yeryüzünde düzey beş seviyesindeki kişilerin birkaç yüz binden daha fazla olabileceğine ihtimal vermiyorum. Deneklerim ruhların yeryüzünde bedenlenmeye ancak tam olgunluğa ulaştığında son verdiklerini bildirirler. Gelişimin ilk aşamalarındaki ruhların yüksek yüzdesi hakkında önemli olan şey hızla artan nüfusumuz ve bebeklerin acil ruh ihtiyacıdır. Her gün yaklaşık iki yüz altmış bin bebek doğmaktadır. Bu ruh gereksinimi onların normal olarak ilerlemek için yeniden bedenlenmeye ihtiyacı olan ve dolayısıyla bir başka hayata tekrar geri dönmeye daha uygun, daha az ilerlemiş varlıklardan oluşan bir ruhsal havuzdan çekildikleri anlamına gelir.
Gelişimin ilk aşamalarında olduklarını bildiğim deneklerimin hislerine karşı hassasımdır. Ofisime gelerek yaşlı bir ruh olduğumu biliyorum ama nedense hayatla başa çıkma konusunda problemlerim var diyen yeni deneklerimin sayısı o kadar çoktur ki. Hepimiz ileri düzeydeki bir ruh olmayı isteriz. Çünkü çoğu kişi hangi alanda olursa olsun yeni başlayan konumunda değerlendirilmekten nefret eder. Her vaka benzersizdir. Her ruhun karakterinde, bireysel gelişim oranında ve ona atanan rehberin niteliklerinde birçok değişkenler vardır. Yaptığım işi deneklerimin ruhlarının kat ettiği mesafeye ilişkin raporlarını yorumlamak olarak görüyorum. otuz bin yıldır yeryüzünde bedenlenmekte olup da hala birinci ve ikinci alt düzeylerde bulunan pek çok vaka inceledim. Birkaç kişi içinse tam tersidir. Ancak ruhsal gelişimde hızlı yükselişin yaygın olduğunu söyleyemeyiz. Herhangi bir eğitim modelinde söz konusu olabileceği gibi öğrenciler bazı dersleri diğerlerinden daha zor bulurlar. Deneklerimden birisi toplam sekiz yüz elli yıl süren çok sayıda hayatında kıskançlık duygusunu yenmeyi başaramamış fakat aynı periyot içinde bağnazlığın üstesinden gelmekte çok fazla zorlanmamıştı. Bir diğeri bin yedi yüz yılını başka kişiler üzerinde bir cins otoriter iktidar arayışıyla geçirmişti. Diğer yandan şefkat duygusunu kazanmıştı. Şimdiki vakamız tam anlamıyla başlangıç aşamasındaki bir ruhu temsil eder. Bu acemi ruh henüz ruhsal bir gruba atanma belirtisi göstermemektedir. Çünkü çok az sayıda geçmiş hayatı vardır. İlk hayatında milattan sonra bin iki yüz altmışlarda Suriye'de bir Moğol istilasında öldürülmüştü. Adı Şahbez'ti ve beş yaşındayken yaşadığı yerin yağmalanması sırasında tüm sakinlerle birlikte korkunç bir şekilde kılıçtan geçirilmişti. Şahbez, şimdi öldüğüne ve ruh dünyasına geri döndüğüne göre bana neler hissettiğini anlat. Bağırarak. Kandırılmış. Bu hayat çok zalimdi. Orada kalamazdım. Hiç kimseye yardımı dokunamayacak küçük bir kızdım. Ne kadar yanlış. Bu yanlışı kim yaptı? Küskün bir tonla. Liderim. Onun kararına güvendim. Fakat beni hayatımı yaşamaya başlayamadan önce öldürüleceğim bu zalim hayata göndermesi hataydı. Ama Şahbez olarak gelme konusunda hemfikirdiniz. Öfkeli.
Yeryüzünün bu kadar korkunç, bu kadar dehşet dolu bir yer olduğunu bilmiyordum. Bütün gerçekler bana söylenmemişti. Bu aptalca hayat tümüyle yanlıştı ve bunun sorumlusu da liderim. Bu hayattan hiçbir şey öğrenmedin mi? Ara. Sevmeyi öğrenmeye başladım. Evet, bu harikaydı. Erkek kardeşim, annem, babam ama çok kısaydı. Bu hayatından hiç iyi bir şey çıkmadı mı? Erkek kardeşim Ahmet. Onunla birlikte olmak... Ahmet şu andaki hayatında da seninle birlikte mi? Deneyim aniden koltuğundan fırlıyor. İnanmıyorum. Ahmet benim kocam Bill. Aynı kişi nasıl olur? Deneyi yatıştırdıktan sonra ona yeni bir bedene ruh transferini anlatıyorum ve sonra yine devam ediyoruz. Şahpez olarak öldükten ve ruh dünyasına geri döndükten sonra Ahmet'i orada da görüyor musun? Evet, liderimiz bizi beraberce buraya, kalacağımız yere getiriyor. Ahmet seninle aynı enerji rengini mi yayıyor yoksa farklılık var mı? Ara. Biz tamamen beyazız. Orada ne yaptığını tarif et. Liderimiz gelip giderken Ahmet'le ben de yalnızca birlikte çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Kendimiz hakkında ne düşündüğümüzü, yeryüzündeki deneyimimizi araştırıyoruz. Hala o kadar erken öldürülmekten üzgünüm ama mutluluk da vardı. Güneşte yürümek, yeryüzünün havasını içine çekmek, sevgi. Sen ve Ahmet'in birlikte hayat sürdüğünüz zamanın öncesine, yalnız olduğun zamana geri dön. Yaratılmak nasıl bir şeydi? Rahatsız. Bilmiyorum. Yalnızca burada oluverdim işte. Düşünceyle. Yaratıldığın sırada zeki bir varlık olarak ilk önce ne zaman düşünmeye başladığını hatırlıyor musun? Var olduğumu idrak ediyorum. Fakat Ahmet'le birlikte bu sakin yere sevk edilene kadar kendimi kendim olarak bilmiyordum. Yani rehberin dışında başka bir ruh varlığıyla etkileşmeye başladığın zaman bireysel kimliğine daha çok odaklandığını mı söylemek istiyorsun? Evet, Ahmet'le beraber. Ahmet'ten önceki zamanlarda kal. O nasıl bir zamandı? Sıcak, besleyici. Zihnimin açıldığı o kadın da o sırada benim yanımdaydı.
O kadın mı? Rehberinin sana kendisini erkek olarak gösterdiğini sanıyordum. Rehberimi kastetmiyorum. Etrafımda birisi vardı. Bir anne ve babanın varlığı gibi. Daha çok anne. Nasıl bir varlık? Bilmiyorum. Yumuşak bir ışık. Şekil değiştiren. Onu kavrayamıyorum. Sevecen mesajlar, yüreklendirme. Bu senin bir ruh olarak yaratıldığın zamanda mıydı? Evet, her şey öyle sisli ki. Başkaları da vardı, yardımcılar, ben doğduğum sırada. Yaratıldığın yer hakkında bana başka ne söyleyebilirsin? Uzun bir ara. Başkaları bakım odasında beni seviyorlar. Sonra oradan ayrıldık ve Ahmet ve liderimizle bir araya geldim. Seni ve Ahmet'i fiilen kim yaratmıştır? Bir. Benim tahminim Şahbez'in tarif ettiği bu yaratma merkezlerinin söz konusu işlevi gördüğüdür. Bir sonraki bölümde aktaracağım vaka yirmi iki, ham madde halindeki biçimsiz enerjinin benlik yaratılışı için manipüle edildiği ruhsal ego yaratma alanları hakkında daha fazla bilgi verecektir.